Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar Minecraft SURVİVAL serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar herkesin yeni yılını şimdiden demişim. Herkesin yeni yılını kutlarım çünkü bu video yeni yıldan sonra atılır büyük ihtimal. <clears throat> 1 Ocak'ta falan atılır. Her neyse arkadaşlar, herkesin yeni yılını kutlarım. İnşallah mutlu bir yıl geçirmeniz dileğiyle videoya geçelim dilerseniz. Burada videoya girmek istedim arkadaşlar. Neden diye sorarsanız <clears throat> gördüğünüz üzere 74 levelim. Ben bu 74 leveli full burada AFK bırakarak. AFK bırakmayı da zaten demiştim size. Buraya atmış. <clears throat> Bakın arkadaşlar, şunu bir şalkır olarak düşünün. Yani bir sandık, iki sandık. Hunilerin kaç slot yeri kalıyor diyor. 5. 2 sandık artı 10 slot, 10 stack daha mı? 11 stack diyelim biz onu ya. Çünkü şurada da var. Aynen. 2 sandık artı 11 stack arkadaşlar. Kemik. Bu tarafta bir şey yoktu. Bir sandık artı kaç tane var? 6, 12, 14, 5 de öyleydi. 19. Bir sandık artı 19 stack'te ok çıkmış arkadaşlar. Ben biraz oklar falan attım. Kaskları <clears throat> bilerek duruttum arkadaşlar. Lazım olacak çünkü onlar. Her neyse. Burayı da bunun için göstermek istedim. Yani bakın, verimli bir farm. Hızlı hızlı geliyorlar. Ben bunun ayrıntılı videosunu da çektim arkadaşlar. Şu an kartlara falan koyarım. Oradan gidebilirsiniz. Bir yukarıya gidelim. Normalde bu kadar ışıklı değil. Niyeyse. Ya şuradan geçerken hep shift'e basıyorum. Burada var bir sıkıntı. Joystick'im bozuldu. Yanlış hareket ediyor. Neyse. Ya su değirmeni de güzel değil mi ya şöyle? Şu bölgeyi de full ışıklandırdım arkadaşlar. Niye ışıklandırdığımı ben de bilmiyorum ama ışıklandırdım. Küçük bir bölgeydi zaten. Dedim hep ışıklandırayım. Güzel de duruyor. Değirmenimiz de oradan çok güzel duruyor. Hele gece Bu arada arkadaşlar canlı yayınlarda biz Minecraft Survival dedim kaldım. Minecraft Survival oynuyoruz arkadaşlar. Canlı yayınları da takip ederek oradan da yani görebilirsiniz. Brawl Stars oynuyoruz. Minecraft Survival oynuyoruz. Ondan sonra Roblox oynamaya başlayacağız. Among Us düşünüyorum. Farklı değişik oyunlar olabilir. GTA benzeri falan. Böyle oyunlar oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani canlı yayınlardan da takip ederseniz sevinirim. Canlı yayın linkimi arkadaşlar açıklamalara koyarım veya siz direkt Nimo TV'ye giderek Oyuncu 51 yazarsanız arkadaşlar çıkarım. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Bakın arkadaşlar yel değirmeninin her tarafını ışıklandırdık arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Hayır, hayır yapma Creeper. Buraya tavuk soktuydum en son, ölmüş mü? Yok, yanımda bak. <laughs> Bu tavuğu bilerek buraya koydum arkadaşlar. Yumurta yapsın diye. İlerleyen zamanlarda yumurta da lazım olur. Şimdi arkadaşlar başlıktan da görmüşsünüzdür. Zaten yazmışımdır başta. Fotoğrafını da koymuşum. Bugün arkadaşlar köylü farmımız var. Tamam, iyi güzel, orada duruyor. Bir işimize yarar elbet. Bizim deli gibi elmasımız da var. Deli gibi dediğim yani hiç abartmıyorum. Pardon. 41 tane arkadaşlar. Biz canlı yayınlarda da maden yaptık arkadaşlar. Demirimiz azdı. Demir bulmak adına maden yaptık. Oradan da biz 8-9 tane falan bulmuştuk elmas. Toplamda 41 tane elmasımız var. Neden elmas set çekmiyorum? Veya elmas aletler yapmıyorum arkadaşlar. Bunun nedeni de full köylülerden arkadaşlar yapmak istemiştim. Yani şu elmas yapmayacaktım ama köylülerden ucuz alışveriş yapmamız için bize Nether Wart ve Blaze çubuğu lazımdı arkadaşlar. Bunlar için sırf bu elmas kazmayı da yaptım. Yoksa full köylülerden yaptım. Biraz pahalıya kaçardı ama neyse dedim. Ucuza kaçsın bana dedim. Bugün arkadaşlar nereye olur? Evimin çok yakın olmasın. O tarafa da olmasın. Şuraya falan arkadaşlar. Ya oyun takılma. Kayıt açıkken arkadaşlar bu takılmayı çok yaşıyorum. Neden olduğunu anlamıyorum. Sadece kayıt açıkken yaşıyorum.
Arkadaşlar canlı yayınlarda falan biz böyle arkadaki tarlayı arkadaşlar eke biçe bu kadar 2,5 stek diyelim biz ona. 2,5 stek şey saman balyası mı deniyor, bloğu mu deniyor artık. Ondan yaptık arkadaşlar ve tarlamız da daha duruyor. Bakayım sararmış mı? En son yeşildi. Aynen sararmış. Ben videoya giriş yapana kadar. Bir tane daha arkadaşlar buraya arı kovanı çıkarttık. Canlı yayında. Bunlar hep canlı yayında yani arkadaşlar. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak gelebilirsiniz veya Nimo TV'ye Oyuncu 51 yazarak bulabilirsiniz. YouTube kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videoyu izliyorsunuz. %85 izleyenlerin %85 arkadaşlar abone değil. Sadece %10, 16, 15'lik, 16 nereden çıktı? 15'lik bir kısım arkadaşlar abone, matematiğimin bittiği yer. O abone kısmını %50'ye kadar düşürürsek arkadaşlar sevinirim. Videoları beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Siz beğenirseniz ben de yani sevdiğinizi anlıyorum ve çekiyorum. İzlenme süresi güzel videonun. Mesela en son attığım video 1020 dakika mı öyle bir şey izlenmiş arkadaşlar. Benim çapımda yüksek bir sayı, rakam. Ama işte abone olan kullanıcılardan gelen ve abone olmayan kullanıcılardan gelen izlenme süresi arasında çok yüksek farklar var. Onun kapanırsa arkadaşlar sevinirim. Her neyse lafı çok uzatmaya da gerek yok. Nerede bizim şurada obsidyenlerimiz vardı bayağı bir. Şuradaki çakmağımızı da alalım. Atımızı da alalım. Gel atım. Bu atı da değiştireceğim. Hızlı, çok aşırı hızlı değil ama hızlı. Zıplaması çok az ya bak. Bakın arkadaşlar. Çok az. 2 blok zıplayamıyor ya. Hantal at. Durun. Ben atı niye aldım ya bir durun. Her neyse arkadaşlar ben buraya bir ticarethane yapayım. Köylü ticarethanesi. Videoya öyle giriş yaparım tekrar. Evet arkadaşlar geldim ben ticarethaneyi yaptım. Bu şekil oldu. Yani daha iyisi olur muydu? Olurdu tabii ki de. Yine de işte idare eder biçimde. İçini gösterecek olursam arkadaşlar, kapısını koymadım ama burada iki tane kapı olarak düşünün. Kapıdan girdik. Burada arkadaşlar köylülerimiz olacak. Çiftçisiydi, demircisiydi. 4 tane falan çiftçi yapmayı düşünüyorum, hatta 5 tane. Hatta burayı full çiftçi bile yapabilirim. Belli olmaz. Bir de bunun alt katı var arkadaşlar. Alt katına da şu duvarlara da yapabilirdim ama istemedim. Şu karşı yeter diye düşündüm. Çünkü daha büyüğünü başka yerlere de yaparım.
Şunu kır. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi köylü farmının oraya gidip bir portal açıp bir de ray falan yapıp şey getirmem lazım arkadaşlar. Köylü ben onlara halledeyim. Şunu da göstereyim bakın unutmadan. Buraya arkadaşlar ben böyle çalışırken gece oldu. Bir tane zombi gelip yani bana vurmaya başladı. Baktım böyle full set deri zırhlı. Eline bir tane odun attım. Hemen dağıldı. Hiç alacağını tahmin etmiyordum. Aldı. Ben de tekneye bindirdim. Bununla da köylüleri şey yaparız. Zombi köylüye çeviririz. Zombi köylüden çevirir. Çok ucuza bir şekilde hallederiz. Onu videoda yapmam. Video dışında yaparım büyük ihtimal. Ya da bir tane videoda yaparım. Sonra video dışına alırım. Her neyse arkadaşlar, ben köylü farmının oraya gideyim. Videoya girerim. Evet arkadaşlar, köylü farmına geldim. Bir geceydi, uyuduk her neyse köylülerle. Buraya hemencecik bir portal açalım. 2, 3. 1, 2. Yanımda ben tuzak kapısı da getirmiştim aynen. Şuna gerek yok. Bunun nedeni arkadaşlar şimdi bitti mi köylülerin yani kaçmaması için büyük köylülerin bulmamız lazım. Mesela sen gel bak, sen güzelsin. Hayır. Ya, burada çok AFK bırakmadığım için hep küçük var ya. Ama olmaz ki. Bu arada arkadaşlar köylü farmının yataklarını da bu şekil yaptım. 2-2 böyle üst üste var. Bir de bu önde var. Yani baya baya bir yatak var. Aşırı de... Aha dur. Dur. Seni buraya atarım. Geç. Önce arkadaşlar bunları böyle burada hapsedeceğim. Ondan sonra yakacağım. Ki daha kolay olur. Ya hadi hadi sonra aşk yaşarsın. Arkadaşlar ben böyle böyle götüreceğim bunları işte. Götürünce videoya girerim.
Evet arkadaşlar, geldim. Şansımız arkadaşlar köylü farmındaki portal buradaki portalla kesişti. Normalde ya ben uzakta olduğu için kesişmez sanmıştım. Kesişti. Ya bu şu anlık işime yaradı ama sonradan düzeltirim ben onu. Çünkü o sıkıntıya sokar bir süre sonra. Ama şimdilik çok işe yaradı. Oradan geçiriyorum. Tekrar aynı portaldan geçirip kendi evimin portalına getiriyorum arkadaşlar. Bu da çok iyi bir şey. Şunu da yerine bir sokabilsem. Gir hadi. Hadi la. Ha. Şimdi dur, şuraya koydum mu? Tamam. Böyle böyle arkadaşlar buralara şey getireceğim köylüleri. Ben sadece göstermek için burada videoya girdim arkadaşlar. Sen varsın saymaz değil mi? Neyse. Arkadaşlar ben bunun neydi? İş istasyonlarıydı, şeyleriydi ve benzeri şeyler arkadaşlar yani. İsmini siz getirin. İş istasyonları, işlerini, mesleklerini falan canlı yayınlarda veririm arkadaşlar. Bunun için canlı yayınları kaçırmayın. Canlı yayınlarda buraya taşımaya devam ederiz. Zaten hattım kurulu. Kurulu bir hat üzerinden getireceğim buraya. Şimdilik şurayı şöyle yapayım da arkadaşlar giremesinler. Zombi falan girer haberim yokken. Her neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve video yorumla... Çok pardon arkadaşlar ama yutkunamadım ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Like atarsanız videolarım YouTube'da önerilir arkadaşlar. Onun için atarsanız sevinirim. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.